Muhammed yerde.
Hadi
Dışarı attı.
Mustafa Muhammed burada.
oğlum lan. Aa!
Aa!
Aslanım be! Aslanım be!
Nasıl?
Hey!
Çak!
Bir sürü top oynayan adam var ya.
Rachid Ghezzal. Rosier'in koşu yoluna.
Geç.
Rozier. Bana ortadan sıyrıldı. Ceza alanına döndü. Gol pozisyonu var. Son anda Andre Yedlin.
Ay!
Aa!
Lan oğlum ya.
DeAndre Yedlin araya girdi kale alanında.
Bomboş ya. Çok rahat pozisyona girdi ha.
Rachid Ghezzal'dan Pjanic'e. Bir orta daha gelecek. Öyle de oldu. Uzak bölge. Kafayla.
Gol gol!
Gol pozisyonu. Son anda Nelson. Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Larin mi?
Sola doğru Umut Meraş. Attı topu önüne gidiyor Umut.
Umut oynuyor lan.
Hadi Umut lan biraz göster kendini.
Umut sokuluyor ceza alanına. Top hala Umut'ta kaleye baktı. Vuruşu savunmadan sekti. Gol pozisyonu Muslera.
Umut niye vuruyorsun kardeşim?
Abi pas verecek adam bulamayınca.
İyi geldi de.
Larin'le birlikte.
Abi.
E niye bekliyorsun?
Pjanic. Uzak noktaya doğru bir orta top.
Bak gol.
Direğe çarptı dışarı çıktı.
Nasıl direğe çarptı lan?
Niye o kadar uzağa gitti o top ya?
Üst direğe çarpıyor dışarı çıkıyor top.
Ama gol oluyordu.
Miralem Pjanic. İşte yaşananlar.
Allah dönmedi dönmedi.
Allah Allah.
Azıcık dönse var ya oradan.
Ceza alanına, kale alanına doğru yükseltmişti topu Pjanic.
Çok döndü bence. İstiyorlar la ikisi de boş.
Rosier'den bir orta daha içeriye doğru
Ya oğlum havadan vurdu.
Ya bir Allah'ım ya.
Larin ve Batshuayi uzak bölgedeydi.
Az bir şey daha ya.
Hata devam ediyor siyah beyazları.
İkisi de bomboştu lan. Değilmiş.
Gibi bir.
Batshuayi'ye doğru havalandırdı topu Batshuayi ceza alanı. Batshuayi. Top ayağına oturmadı Batshuayi'nin şutu
Bari
Olacak olacak.
Muslera.
vurma abi oradan yani.
Olacak.
Ghezzal biraz kendini göstermesi lazım ya.
Pjanic.
Ya bomboş ya.
Rozier boş alanda.
Aradan.
Hata destek verdi yine.
Heh.
Rosier'in pası Batshuayi çaprazda vuruş
Ya
Çok
dışarıya.
bekledi abi.
bekledin adam geldi ya.
Bir adım önce ya.
Out
Bir adım önce
Ama daha
attı Michy
vursa adam.
erken atacaktı ya.
Batshuayi.
İlkinde oradan verecekti o aradan.
Döndü. Tayland'dan kurtuldu. Derinlemesine pas. Savunma arkasına doğru. Teixeira. Gol pozisyonu.
Atar.
Teixeira.
Aa lan.
Alex Teixeira dışarıya attı.
Abi nasıl vuruyor ya? Nasıl vurdu onu ya? Öbür köşeye atması lazım onu ya.
Maçın en net fırsatlarından biri.
Offside zaten.
Ama hayır oğlum o Galatasaray'dan geldiği için değil. Bak ona değdiği için değil.
Ha doğru. Değdi ona.
Savunmadan seken top Teixeira karşı karşıya Muslera'yla.
Bu nasıl vurdu? Vuramamış ki ya. Ya vuramamış abi.
Top
Rachid Ghezzal. Rozier sağında. Derinlemesine ceza alanı. Teixeira Muslera.
çok hızlı gitti top ya.
Ya bu Teixeira
Muslera kontrol etti.
Çok hızlı attı pası.
Yine Teixeira ile karşı karşıya.
Memleketim bunlar arkadaş. Akraba bir şey mi?
Ya değil.
Ne güzel pas ya.
Savunma arkası vermedi rakibine Galatasaray Beşiktaş.
Ya! Aferin işte bu ya. Ya şu toplar bu kadar hızlı mı ya?
Pasta isabet yok.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Bir tane attıramadı ayağına ya. Kimse kimsenin.
Allah Allah bir ayağı.
Üç arkadaşı uzak bölgede orta geldi.
Lan birine kim vurdu ya?
Kimse dokunamadı istediği gibi.
Allah'ım yok. Allah Allah.
Atladı Pjanic. De Souza derinlemesine pas gol pozisyonu.
Vurmadı ha.
Teixeira yerde. Oyun devam ediyor. Penaltı bekliyor. Beşiktaşlar yardımcı hakemin offside bayrağı havada.
Offside'miş. Bekletiyor bu adamı.
Offside penaltı olmuyor ki baba.
Bence değil.
Dayı.
Offside yok. Offside yok. Hadi oğlum.
Pozisyon ekranda sevgili seyirciler.
Offside yok.
Ayağının önüne koyuyor ama.
Yok.
Yok ki faul.
Marcao ve Nelson'un arasında Teixeira.
Toplu araya giriyor adamın arasına.
Hemen geldi ya.
Hemen vuracak abi. Hemen vuracak yani. Hemen.
Offside'dan Doğan direkt serbest vuruşu kullanacak Galatasaray.
Hemen vurması lazım. Herif akıllı yapıyor bak.
Kerem.
Sağ boş.
Kerem sokuldu ceza alanına. Şimdi verdi pasını Cicaldau vurdu. Top ağlarda.
Hı.
Top ağlara gitti Cicaldau.
Bu kadar basit.
Ha böyle olur işte.
Adam nasıl gol atıyor bak.
Galatasaray 1-0 önde.
Nasıl kolay atıyorlar adamlar.
Böyle olur. Gol atamazsan
35. dakika Cicaldau.
Ben aklıma gelen böyle oluyor. Hep aklıma gelen başlıyor.
bir şutta atarlar.
Oyna oyna bir bok yapama. Adam gelip alır. Tek şut tek.
Ersin uzandı sola doğru direkt dibine gönderdi Cicaldau.
Aklıma geldi vururken. Salak. Hep maçı hep her maç böyle oluyor ya.
Bu sezon 3. golü.
Her maç böyle oluyor. Her maç böyle oluyor. Beşiktaş gol yiyecek. Bu adam bomboş göbek ya.
İyi vurdu ama.
Kerem daha uygun durumda Cicaldau. Kontrol ediyor, vuruyor ve köşeye doğru.
Uyu. Top çarpmış mı dönmüş.
Bu golle derbide Galatasaray önde. Vida'da hücuma destek sola döndü. Umut Meraş yaptı ortayı ceza alana Larin.
Aa!
Larin attı.
Lan! Gol be!
1-1 derbide bu kez Larin sahnede.
Ya bir tane güzel orta olmadı mı diyecektim ya. Bir güzel orta ya. Bir güzel orta olsun be.
Adam iki haftadır kafa atıyor.
Allah Allah.
Cicaldau'nun golüyle öne geçti Galatasaray Larin. 4 dakika sonra
Bir güzel orta ya.
Umut nasıl orta açtı lan?
maça tekrar dengeyi getiriyor.
Sert orta açtı ya.
Öyle olacak abi zaten yani.
Ghezzal. Sağına çekti.
Kalktı.
Ghezzal'dan pas.
Gol yiyeceğiz diye kan.
Pjanic ortaladı. Hiçbir arkadaşı yok o bölgede.
Umut. Nerede oğlum Umut?
Larin atak sürüyor.
O nasıl pozisyon oluyor abi ya?
Umut Meraş.
Halı saha maçı gibi oldu
Cyle Larin.
Halı sahaya döndü abi.
ya.
Ortadan geçiyor gidiyor falan.
Orta. Nelson.
Aa kafayı.
Nelson.
Bitti neyse.
Ve büyük derbi heyecanında ilk yarı bitti. Karşılıklı goller var.
Bak şuraya bak ya.
Marcao. Batshuayi pres yaptı marka alan aldı. Ortaya doğru döndü Pjanic şimdi. Savunma arkasına Larin sarktı. Larin'e doğru. Hata devam ediyor Beşiktaş'ın.
Ver Umut'a.
Cyle Larin. Umut yanında.
Ya şunu hemen verse içeri orta yapar adam yani.
Sağ kanada. Rachid Ghezzal. Ceza alanı içinde.
Kaleye vuracak.
Rachid Ghezzal. Muslera.
Çok yavaş ya.
Üstüne üstüne.
İkinci yarının ilk tehlikesi.
Üstünü hayır sert vursa seker kaleciden abi.
Yavaş geç.
Ne oldu mu oğluna? Şut da çekemiyor ya.
Teixeira. Yeniden Pjanic.
Ne lan oğlum ileriye Larin'e harika
Şuradan.
Arda Güler.
pas olurdu ya.
Larin'e döndü şimdi. Teixeira'dan Batshuayi. Sıyrılma çabası.
Ya
Ah!
Marka.
Bak şu ayının ya.
Of! Sen de herkes.
Devam ediyor.
Hadi Ghezzal ya.
Rachid Ghezzal. Rosier'in bir kez daha desteği.
Güzel bir orta ya.
Rosier çevirdi gol pozisyonu.
Ah!
Ceza alanı kale alanı. Larin.
İkinci direkt diyor.
Yakın mesafeden Larin gol vuruşunu yapamadı.
Yine atıyordular yine.
Rosier'in ortası.
Vallahi çok güzel orta yaptı ya.
Uzak köşede Larin. İşte pozisyon.
Ah!
Larine gelmemiş ki. Golsa gol zaten.
Son anda DeAndre Yedlin ayak koydu topa.
Larine değilse gol.
Orta. Kale alana doğru gol.
Gol! Gol!
Lan!
Yeah! Larin, Larin!
Lan!
Larin!
64. dakika Larin attı.
Arka direk.
Larin'in ve Beşiktaş'ın ikinci gol.
Abi ön direğe çıkacak birisi ya. Kim vurdu ön direkte?
Necip mi açtı arkaya?
Bunu çalışacaksınız abi ya.
Birkaç dakika önce DeAndre Yedlin kale alanında Cyle Larin'e gol şansı vermemişti.
Faul mü var diyor.
Ve bu kez yakın mesafeden Cyle Larin
Offside mi var diyor şimdi.
Beşiktaş'ı 2-1 öne geçiriyor.
Onlar nasıl izliyor biz izlemeden ya?
1-0 geriden 2-1'lik üstünlüğü yakalıyor.
Necip açmış.
Hiç tertemiz.
Beşiktaş.
Offside da yok. Direkte adam var.
Offside zaten olmaz.
Halil şut pozisyonu Halil! Direkt dibinden dışarıya.
Ana.
Oyuna az önce girdi Halil Dervişoğlu.
Abi vurmay Vurdurmayacaksınız ya.
İyi vurdu ha.
Sol ayağıyla böyle vuruyor.
Sekti yerde ya.
Sol ayak. Bak böyle biterse 120 lira alıyorsun.
Ghezzal. Marcao Batshuayi buluşması.
Nerede?
Batshuayi.
Nerede 120 lira? İddia oyunu
Marcao ile mücadele etti.
İptal dedik Doruk Aydın'la.
Fırat Aydınus
Kaç lira? Beşiktaş 1.90 mı?
2-1.
oyunu durduruyor.
2-1'e işte. Yok skor.
Skor
Skor.
Eli cebine gitti.
2-1.
Sarı kart Marcao.
Kaç liraya 120 lira? 10 lira mı?
15 attık.
2-1 bitmesin ama ya.
Ceza alana doğru gönderdi. Muslera çıktı. Son anda Muslera.
Lan hat-trick yapıyordu oğlum.
Son anda Muslera.
Larin mi gene?
Nasıl tuttu? Offside mi? Offside.
Yardımcı hakeminde offside işareti var.
Bayrağı kalkıyor.
Ama şimdi senin 120 liran bitsin 3-1 mi olsun ben anlamadım.
De Souza.
Ben de onu anlamadım ya.
Pjanic döndü Umut'a.
Atarsa daha keyifli oluruz.
Umut yükseltiyor. Savunma arkasına doğru Teixeira koştu.
Abi ver pasınızı ya.
Prime Babe. Ceza alanı üzeri.
Ayağınızda çok bekletmeyin işte.
Çıkından bıraktı. Kerem top önünde. Kerem vurdu kafadan döndü. İkinci hamle Ersin. Karambol
Ana!
Oğlum.
İnanılmaz bir pozisyon. Bu arada Fırat Aydınus penaltı noktasına doğru yürüdü.
Ne oluyor oğlum?
79. dakika.
Elle diyor. Elle mi? El el.
Ve
Vidanın eli.
Vida'nın değil mi?
işte az önce yaşananlar Vida'nın ceza alanı
Ya Vida yine eline değdi Vida ya.
Bak Derim.
içindeki Bu müdahalesi sonrasında Fırat Aydınus
Penaltı.
Kaleciyi mi kurtarmış ya?
elle oynama diyor ve penaltı noktasını gösteriyor.
Bak ben sana 3-1 dedim yani. Aha bitti. Maçı getirdim maçı.
Ersin iki hamlede kontrol etmişti Halil'in şutunu. İşte Kerem'in vuruşu.
Ya şu şeye çalsaydı ya.
Bu pozisyon sonrasında karar penaltı.
Umut'a çarpsaydı keşke ya. Ah.
Sonra Galatasaray penaltı vuruşunu Mustafa Muhammed de kullanacak. 80 dakika bitti.
Daha yeni girdi ha. Mustafa Muhammed.
İnşallah kaçırır. Şey çünkü daha topa vurmadı.
Vodafone Park'ta kritik bir an. Ersin ve Mustafa Muhammed karşı karşıya.
Niye her hafta penaltı şey yapıyorsunuz ya? Bıktım ya.
Dakika 81.
Hadi Ersin ya.
Ortaya, sola, sağa abi her tarafa attı çocuk.
Dümdüz dik duruyor baksana herif ya.
Fırat Aydınus. İşaretini verdi.
Ya sola geçti.
Mustafa Muhammed geldi.
Hadi
Dışarı attı.
Mustafa Muhammed vurdu.
oğlum lan. Ah! Aslanım be! Aslanım be!
Nasıl?
Hey!
Çak çak.
Aslanım!
Bir şansını değerlendiremiyor sarı kırmızılar.
Haydi! Haydi! Bir de dönüşte gol olsun.
Alex Teixeira.
Ha dün Fener'e de oynamıştık var ya.
Marcao.
Dün mü?
He.
Kaç kaç?
Çıkıldı alan.
Beraberlik.
Sola doğru havalandırılan top Babel'in
Ya.
Son dakikada alacağım.
önünde. Babel. Halil.
He 90'da attı.
Pozisyonu bozan Necip.
He.
Rossi'ye çevirdi.
Tek maç mı oluyor hepsi?
A- aynen.
Marcao şimdi.
On tek Doruk oynamıştı.
Nelson.
Dedim beraberlik artık Fener kazanamaz. Kaybettiler anasını satayım.
90'da gitti sizin para.
90 artı 1'deyiz. Kerem. Babel'e döndü. Babel'den geriye. Kerem vuruş dışarıya. Galatasaray son bir şans arıyor şimdi Barış Alper.
Bu kadar zor olamaz abi.
Ha?
Ayaklaştı ikinci hamle. Barış Alper Yılmaz.
Lan nereye vuruyorsun öyle?
Dikme dikme ya. Ver güvene.
90 artı 1.
Bitirmeyecek ki abi.
Bitirmez abi bir dakikada oynatacak ya.
Muslera.
Niye böyle dandık vuruyorsun ya?
Havalandırdı topu Mustafa Muhammed. Ve oyunu
Al, al işte.
Al çaldı Mal Wellington girer girmez.
durduruyor Fırat Aydınus. Faul yapan Wellington.
Niye Montero girmiyor ki?
Beşiktaş kapandı. Galatasaray yükleniyor.
Ömer, Ömer Bayram da yeni girdi.
Ömer. Ömer'in ortası.
Düzgün arka açamaz.
Uzak bölgeye doğru Halil'e gelmedi dönen top. Van Aanholt kaleye baktı. Vurdu samadan döndü. Bir şut şansı daha. Şimdi Ömer uzak bölgeye doğru. Marcao kafayla çevirdi. Kale alanı. Marcao döndü korner. Nefes kesen son anlar.
Ön değişikliği oluyor lan.
Geçireceğim bir tane ya. Biz her hafta böyle kanser olmak zorunda mıyız ya?
Van Aanholt kullanacak. Muslera da gitti. Muslera da Beşiktaş ceza alanında. Van Aanholt. Yaptı ortayı. Sert bir top. Ceza alanı üzerine doğru müdahale. Dönen top şimdi. Ömer Bayram maç bitti.
Ha şimdi. Uf.
Beşiktaş kazandı.
Sonunda ya.
Amma zor oldu ya.
Dev derbide kazanan 3 puan alan Beşiktaş.
Amma zor oldu ya.
Beşiktaş 2, Galatasaray 1.
Şimdi yiyorum abi stresim gidiyor bekle.
90 dakikanın skoru.
Hadi hepsi para geldi hem maç geldi. İyi.
Larin golleri atanlar
Harbiden.
Beşiktaş adına 2 gol. Galatasaray'ın sevincini yaşıyor. Ve Ersin'in maçın bitiş düdüğüyle birlikte yaşadığı sevinç.
Sinemaya açtılar.
Süper Lig'de son 3 maçından 9 puan çıkaran Galatasaray ezeli rakibi Beşiktaş önünde 2-1 mağlup oluyor.
お前はもう死んでいる。